Buradan yine o hayalet kombosunu yapıyorum. Bir daha ultim geldi. LoL piyasasında çok güzel bir eşya var. Cidden oyunu değiştiren bir eşya. Karşınızda Shojin'in mızrağı. Artık 500 can veriyor. Yani bizi tank yapıyor bayağı bir. 60 saldırı gücü, 20 yetenek hızı. Üzerine ekstradan birazcık daha yetenek hızı veriyor. Hızlıdan bir invade geliyor. Yemedik. Güzel. Flash attı lan eleman. Tüm eşyalarımız yetenek hızı veriyor gördüğünüz gibi. Sürekli Q atacağım. Üzerine Q geliştireceğim. Ulti geliştireceğim. 6 saniye görünmez olup rakipleri parçalayacağız. Mükemmel bir build. Girdiğim rün ve eşya zemini sağ tarafta görebilirsiniz. Aynı zamanda ilk vuruşla girdik. Buradan altın kasacağım. Hazine avcısından altın kasacağım. Ayakkabı ürününden bedava ayakkabı alıp 300 altın da oradan kasmış olacağız. Baya güzel bir taktik. Sadece izleyin ve öğrenin. Bu kadarını diyorum. Çarpımı kullanmadım. Kayn'ın ormanına gireceğim çünkü. Benim redimi almış o kadar. Kha'zix'i de bilmiyorsanız ufaktan anlatayım. Q'su böyle bir vuruş yapıyor abi. Yalnız hedeflere fazladan vuruyorsun. Şimdi geldik ufaktan bir girelim ormana. Muhtemelen buraya bayağı geç gelecek. Şurada bekleyelim. W'muz dişlik dikenleri. Rakibi atıyorsun. Fiziksel hasar veriyorsun. Yakınındaysan iyileşiyorsun. Burayı biliyorlar galiba bu arada. Bana öyle geldi. Tutturamadım. Aleti bastım. 50 altın. Bu adam ne oynuyor? Top lane. Her şey çok garip. Aleti de şu yüzden aldım. Aleti ulti basacağım. Üzerine şu mavi orman yaratığı çalışacak. Baya güzel bir kombomuz olacak yani. Umarım burada değilsindir Malzahar. Ben çarpımı atayım, base'imi atayım. Ya da bir topa gidildi mi? Bir vurman lazım ona. Güzelce damage'imizi verdik. En son bir Q atayım. Çünkü Teemo vurmuyor. 1400 altınız varsa ya da 1100 altınız varsa geliyorsun dişli kamayı bitiriyorsun ve karakterin buradan itibaren tek atmaya başlıyor. Arayıcını da aldın. Şimdi nereye gitmeliyiz? Bot lane'e gideceğim. Oradan ekstra altın kasacağız. Bak bu üründen 120 altın gelmiş bile. Buradan 37 altın bu zamanla artacaktır. Bak Shojin'i göremediniz ama gördüğünüzde çıldıracaksınız. O kadar güzel. Video şimdiden hoşunuza giderse 6000, 7000, 8000 like'da devamını çekeceğim. Videonun bir amacı olunca benim de hoşuma gidiyor. O yüzden desteklerseniz sevinirim. Aynı zamanda abone olup zili açarsanız da video bildirimleri gelecektir. Buna benzer daha çok öğretici yapacağım. Bak bot lane'in totemsiz olduğunu biliyoruz. Ona göre oynayacağım. Geliyorum, pingini attım. Aleti bastık. O nasıl bir WQ falan kombosuydu. Güzel. 90 altında aldık. Hadi Alistar oyna, onu öldürelim.
Ya böyle bir şey olacağı belliydi. 5 defa ölmüş bot lane'imiz, şu an fark ettim. Oğlum Ezreal bizi bayağı deşecek ha. Kayn 3-1-3 oynuyor ve Darkin olacak. Muhtemelen Ejder'de, öyle tahmin ediyorum. Morgana da kayboldu. Morgana mid'e gitmiş. Kayn de mid'e gitmiş. Morganacığı keser miyiz? Güzel. Üzerine 5 level olduk. İttirelim. Yardımcı olalım. Kayn burada olabilir. Adam bir saniye yerinde durmuyor. Habire gank atıyor. Tamam, bana da atmazsın ultiyi ya. Öldür onu da Teemo, güzel. Bak ekstradan yine altın aldık. Şu an 320 altın verdi. Buradan 140 altın. Bu sayede Draktharr'ı bitirebiliyorum. Hatta bir tane daha uzun kılıç alacağım. Üst ormana döneceğiz. Vadiyi alacağız. Vadiden 300 altın. Sonra bunu açacağım. Kuleden ekstra altın alıp şuradan bir 600 altın alacağız. Erkenden full build olup rakiplerin içinden geçeceğim. Bak Ezreal, seni yok edeceğim oğlum. Böyle mavi güçlendirme falan yalnız hedef olduğu için kolayca kesebiliyorsun. Bir de şuradan böyle geçebilirsin, bunu kullan. Bu da yalnız hedef. Bunu da kolayca alacağız. Bak hasar yemeden kite'lamaya çalış böyle geriye doğru. Bu ne? Oğlum ölmüyor da lan. Flash. Oha, kan içen nereden bitti? Baksana Yone falan da geliyor. Ezreal bir skor da aldı ve vadiyi de verdik. Ultimi geliştirdim. Artık 6 saniye görünmezim. Yone'ye oynarız değil mi? Oğlum totemin de yok. Niye gelmiyorsun? Çalı lanetli galiba. Bak Kayn armor ayakkabısını alırsa bir daha asla ölmeyecek. Ve onu da gördüm burada. Öldürün lan şunu. Kayn yine ölmedi. Arkadaş siz niye bu kadar tanksınız? Daha oyunun başındayız yani. Üçlü kuvvet falan bitmiş. Kayn 8 level, 2 level fark yedim. Oo, kule altına atıldı, ilerleyelim. Öl artık değil mi ya? <laughs> Lütfen öl. 5 altın. Top lane'de Malzahar gördüm. Aleti bastım, koşuyorum. 15 saniye olması çok güzel bir şey. Bu adam bana ulti atarsa çıldırırım bak. Güzel. Sonunda başarılı bir skor. Hızlıdan da bir base. İkinci W fullleyeceğim. Neden? Shojin'i alınca sürekli QW, QW yapacağız. Bak şöyle alt eşyayı da alabiliyorsun. Ama ben ayakkabıyı alacağım ya. Zor bir oyundayız. Umarım kazandırabilirim. Bot lane'imiz 1-7. Ben de 3 defa öldüm saçma sapan. Tamam, geliyorum bot lane. Kayn çıkarsa ama üzülürüz değil mi? Öldü.
Gerekiyor.
<laughs> O da öldü. 150 altın aldım. Tamam, bunu tamamlamış olduk bak. 450 altın veriyor. Ayakkabıdan 300 altın. Bu üründen de ne kadar kasabilirsen şu an 269 olmuş. Asıl soru Kayn nerede? Tapta mıydı? Yalnız Sojin'le birlikte Kayn da oynanabilirmiş ha. Şu an fark ettim. Onu da oynamamı isterseniz yoruma yazın. Bot lane'e tekrardan bir ziyaret yapacağım. Onu öldür artık. Ben gold'umu kastım. Bye bye. Evet, Sojin'in mızrağı da bittiğine göre rakipleri mahvedebiliriz. Biz bu adamı nasıl keseceğiz acaba? Vay, yine ölmedi. Ölecek misiniz arkadaşlar? Oğlum <laughs> cidden Kayn'ı nasıl öldüreceğim ben? Smite'ladık. Altınımız 3'e bölündü. Tabi bu vadiyi çok güzel kullanacağım. Bak Sojin sayesinde yeteneklerimiz inanılmaz hızlı geliyor. Misal E'ye bastım. 11 saniye diyor. Ufaktan bir gold aldım. İlerleyelim. Bir base atalım. Ejder'e gidelim. Sinsi Pençe almayacağım. Bunun yerine bundan alalım. Kayn'ı kesmek istiyorum, ölmeyecek yoksa. Talon çok iyisin lan sen. Talon'a da bir hayran kaldık değil mi? 6-5 oynuyor. Güzel. Görünmezliği bastım. Bir daha bastım. Bir güzel tekini yedi. Ölmeyiz değil mi ya? Q geliştirdim. Ulti geliyor. Alistar da iyi oynadı. Çok korkunç, çok. Aa abi ölmüyorsun ama sen ya. Oğlum bu adam kesin Sojin de alır. Kan içen ölümün dansı armor bot. Ben şimdiden celladın çağrısını aldım, ilerleyeyim. Buraya yetişirsek çok güzel olacak. Şaka mı bu? Red buff'ımı da o kadar masumca alma bence. Oğlum adamlar kuşatma yapıyor bize, bu ne?
Yok kardeşim, uzak durun benden. Baksanıza, girdi kule altına oynuyor adam. Vadi bitmesin diye şöyle açtık. Sanırım bir 30-40 dakika sürecek bu oyun. Geliyor Malzahar.
Kaçış yok.
Oo, bir de shutdown aldık. Oo. Birisi geliyordu.
Uzaktan gelen ölüm.
Sürekli Q şovuna hoş geldiniz. Buradan topluyorum bak. Son bir de base atıp Serilde'yi alacağım. Kaynın içinden geçeceğiz. Bak ama farkı göreceksiniz bunu alınca. Oo, Yone'yi kesti ama adam geliyor ya. Bu ilk şu an size zayıf geldi değil mi? Cidden öyle değil. Gördüğünüz gibi yani. Bir tane daha basabiliyorum.
Kanatlarım durmuyor.
Buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Bir de bakacaklar, yem olmuşlar.
Böyle oynatırım seni.
En seveceğim. Benden korkuyorlar.
Güzel. 12-6-10 yani cidden iyi oynuyor. Hazır mıyız? Hayaleti bastım. Lan yalnız değil adam. Böcek çıkarıyor ya, yalnızlığı gidiyor. Kayn çok kötü diyor da. Sanırım seni de bitireceğiz ya. Ya da kara balta mı alsaydım? Bitirelim gitsin. 120 yetenek hızı. Q şu an 1.63 diyor. Daha da kısa sürede geliyor. Geliyorum abicim, adamlar da midi alıyor.
Gölgelerde.
Ya dümdüz kesilecek bir çar değil bu.
Sırrımı biliyorum.
Öldürün şunu. <laughs> Öl artık. Eğlenceli de bir oyun oluyor bak. Q Q Q Q Q Q Q. Nasus Q'su gibi oldu. Güzel. Ulti atmayı deniyordu. O şu Q'ya bakın. Sürekli geliyor. <laughs> Tamam, bir de sinsi pençe alacağım. Sonlara doğru bu eşyayı satabilirim. Çok bir iyileştirme azaltmıyor gibi. Lan beni niye yakaladın ya? Aa, bana da ölmedi. Aleti bastım. Yat bakayım. O da yattı. Kayn bilerek fidleme deniyor. Tek alırım lan ben bunu. İnanmak başarmanın yarısıdır hadi. Ölüyorum. Takım ölüyorum. Gelmiyorlar. Bedava baronu almak istemiyorlar. Almayız abicim. Yone'yi tekledik mi? Ultiyi bastım. Güzeldi. E geliştirmeyeceğim. Şu Kayn'ı birazcık yok etmek istiyorum W'larla. Sürekli W atacağız. Sen bir öl. Sen de bir öl. Çok eğlenceli ama ya bak W atıyorum. Bir daha W geliyor. Bir tane daha atacağım şimdi. Tamam, base atıp ufaktan ejderi alacağım. Bunu mu alalım, bunu mu? Aksiyon akımı alacağız. Şunu satalım. Paramız yetmiyor. Bu oyun tahsildar da olabilir bak. Kayn'ı kesebilmek için. <laughs> Kaç tane ulti attılar. Aleti bassak. Hareket hızına bakın. Sen de öl. Aa, bir daha ulti basabiliyorum. Oha, olaya gel. Aksiyon akımı sayesinde bu arada. Çok iyiydi. 145 yetenek hızı. Bir daha Q atabiliyorum. Harika lan, çok beğendim. Bu adamı W ile sürekli dürteceğim. Sen bizi mi yok ediyordun lan Kayn? Al bakalım. Bir daha ultim geldi. Gerçekten bu video bir 8000 like hak etti şu an.
Yat lan sen de. Görünmez olduğum için ulti atamıyor. Ultim bir daha geliyor. <laughs> Çok iyi. Bakalım sonraki hedefimiz kim olacak? Yone gibi duruyor. Morgana falan da orada, geliyorum arkanızdan. Şöyle çalıları kullanalım. Herkes hızlı gelsin. Selamlar. Havada. Bir daha ulti basabiliyorum. Tek yedi. <laughs> FF geliyor mu yoksa? Takıma Baron'a gel artık dedim ama beni çok dinlemiyorlar. Bot lane'imiz 15 defa ölmüş. Bu ikisi de 16 defa ölmüş. Buradan yine o hayalet kombosunu yapıyorum. Bak bir daha ultim geldi, bir daha basıyorum. Öldü. Abi süper ötesi lan. Bak bir daha ultim geldi. Urf modu gibi aynı. 35-11. Kığa tertemiz biptin, eline sağlık diyor. Hadi lan Jhin. İki tane mermi atacaksın alt üstü. Tamam, mavi güçlendirmeyi alayım. Base atmayacağım bile. Gerek yok. Zaten canımız fulleniyor. Gidip bir Yone'yi keselim. Şöyle bir ultimi bassam. Böyle bir daha bassam. Bir güzel tekini yiyecek mi? Yedi. Ultim bir daha geldi. Ya hayran kaldım bak. Ultinin gelmesine hayran kalıyorum şu an. Tamam, Ezreal orada. Morgana. Niye ölmedi? Öldü, güzel. Tamam, büyük kalkanını aldım. O da bana ulti atmaya çalışıyor. Öldün kanka. Öldün kanka. Öldün kanka. <laughs> Bir de bitir falan yazıyor. Sanki bitirmeyeceğiz. 6300 altınla. Bir base atsam. Ve güzel oyunun sonuna geldik. Kayn'ı tebrik ediyorum. Oyun başında çok güzel oynadı. Sonradan da biz güzel oynadık ve bir güzel taşıdık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Kha'zix ile S artı kazandık. 31, 5, 13, 24.200 altın. Hasar tablosuna geldiğimizde bir tahmin edin bakalım. 70.000 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Şuna bir bakar mısınız? Yaklaşabilen kimse yok. Kayn bile 33.800 vurabilmiş sadece. İki kat hasar farkını bir güzel yemiş. Ama gerçekten oyun başına beni yordular. Tebrik ediyorum. Buna benzer Sojin'le başka hangi karakterler gelsin. Hatta Kayn'ı şöyle yapacağım. Bir baktım hızlı bir şekilde 7000 like geldi. Kayn'ı çekerim ya da Kha'Zix'in yeni bölümünü çekerim. Bu sizin isteğinize bağlı. Video hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Abone olup zili açın. Yorum bırakın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.